Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim, yepyeni bir Brawl Stars videosuna hepiniz hoş geldiniz. Evet ümiderim bomba gibi yepyeni, çok tatlı, çok hoş bir Brawl Stars'ta sizlerleyim. Daha fazla için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarda kaç karakteriniz var, kaç kupadasınız, Brawl Pass'ı bitirdiniz mi? Hepsini yazın bakalım. Boom dedik, oyun ekranımız geldi. Bugün yine çok tatlı bir hesabımızdayız arkadaşlar. Neredeyse fulllediğimiz bir hesabımızdayız. Burada Brawl Pass'ı birden 70'e kadar biriktirdim gençler. Elimde zaten çok güzel karakterlerim falan vardı kasabilecek şekilde. Ve görmüş olduğunuz gibi sizlerle birlikte birazdan Brawl Pass alıp bunların hepsini açacağız. Gençler geçen bölüm Laz'la Brawl Stars geldi. Pazartesi turnuva geldi. Buraya koyuyorum videonun sonunda. Onlar da mutlaka izleyin. Efsane Brawl Stars videolarımız devam ediyor. Ve gençler oranımız da çok güzel. Oranımız da 0.1 efsanevi oranımız. O yüzden ben inanıyorum ki başarabiliriz. Brawl Pass'ı etkinleştir dedik ve <clears throat> tamamen sonuna kadar bizde gençler. Abo. Şimdi öncelikle bir Daryl kostümümüzü alalım. Kral bir gelsin. Kral bir gelsin. Kral bir gelsin. Hoş geldin. Yeni kostüm Daryl R1. Tamamdır. Şimdi gençler albayı da alalım. Şeyimizi falan düşürmesin oranımızı. Sen de gel kral. Hoş geldin. Albay Ruffs. O da geldi gençler. Ve albaycığımın kostümünü de almak istiyorum. Oh yeah. Samuray Ruffs. Hoş geldin Samuray. Ve şimdi hemen başlayalım gençler. Haydi bakalım. Hedefimiz efsanevi olacak. Çok istiyoruz. Bakalım çıkarabilecek miyiz? Gönder hocam. Bir yazdı. Gönder hocam. Bir yazdı. Ve gönder hocam. 78 dedi gençler. Hop. 39 dedi. Ama hiçbir şey çıkaramadık. Haydi hocam. İki tane efsanemiz kaldı. Hemen şuradan sizlere göstereyim gençler. İki tane karakterimiz kaldı burada çıkmayan. Leon ve Amber. İkisini de çok çıkarttım. En çok çıkarttığım efsanevilerden bugün çıkartacağımıza inanıyorum be. Haydi be. Savaş kutumuz gelsin. Bir şey çıkaramadık. Mega kutu diyoruz. Bir yazdı be. Haydi bakalım büyük kutu. Yine bir şey çıkaramadık. 4 numara gelsin. Boom. Evet yine bir şey çıkmadı gençler. Bir büyük kutu daha diyoruz. 2 dedi. 2 dedi. Hop. Ah kalbim. Aksesuar geri iade. Haydi bakalım yolumuza devam. Jortingen, Lortingen. 7 numara sizlere gelsin. 8 numara sizlere gelsin.
9 numara. Sizlere gelsin. 46 dedi gençler. Megalarımızı biraz saklayalım bakalım. En sona doğru. Ve 47 dedi. Bir büyük kutu daha gönderelim. Hocacığım. Alo. Evet 33. Ben inanıyorum ya, bu hesaptan çıkartacağız. Haydi aslanım. 1 dedi gençler ve yolumuza devam. Büyük kutuyu gönder diyoruz. Hiçbir şey çıkmadı. Bir büyük kutu daha gönder diyoruz. Hiçbir şey çıkmadı. Hocam bir tane efsanevi istiyoruz ya. Yeni animasyonuyla bir tane efsanevi istiyorum. Amber veya Leon istiyorum. Haydi bakayım. Gençler yine bir dedi. Çıkartacağız oğlum, çıkartacağız. 20'ye geldik. Gönder hocam bir. Yine olmadı. Gönder hocam dedik, yine olmadı. Gençler 20'ye geldik. 21'i gönder diyoruz. Jort. 22 benden sizlere gelsin. Jort. Bak şimdi burada bak büyük kutulardan birinde ya aksesuar ya bir şey çıkacak. 1'de 0. 2'de 0. 3'te 0. 4'te 0. Ve büyük kutudan da abi böyle de 0 çekmezsin ya. Haydi bakalım yolumuza devam. Büyük kutu boş. Hocam bir efsanevi çıkacak ya, hissediyorum ya. Hissediyorum, gelecek. 393 dedi ve yanıyor. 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 3, 2, 1, boom. Ah, kalbim acıyor anne. Neredesin anne? Gençler olmadı. 30'a geldik, yolumuza devam. Bir büyük kutu Jort. Bir büyük kutu daha Jort. Bir savaş kutusu Jort. Abi şu savaş kutusundan döne döne bir gelse ya. Hadi oğlum. 408 altın dedi. Hadi oğlum. 167 dedi. Haydi aslanım. 117 dedi. Haydi koçum. 102 dedi. Gençler gelmiyordu. Gelmiyordu. Kalbimizi kırıyordu. 39'a kadar geldik. Ama pes etmek yok. Gönder hocam, yanıyor. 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 Amber. Yak bizi Amber. Yak bizi Amber. Yıldız gücü mermini yallah.
Tamam. İnandım tamam.
Yak bizi be Amber. Haydi oğlum. Evet çöp geldi. Aha yanıyor. 65. Mor kutudan bir yıldız gücü daha, sıfır sürtünme.
Evet gençler, bu da olmadı maalesef. Yolumuza devam ediyoruz. Haydi bakayım. Gönder hocam büyük kutuyu. Gönder mega kutumuzu. Yine olmadı. Gönder savaş kutumuzu. Yine olmadı. Bir efsanevi. Oranımız çok güzel hocam, yanıyor. Gençler yanıyor. Yak bizi Amber, kudurt bizi Amber, çıldırt bizi Amber diyoruz. Stu hız alanı.
Tüh be!
Stu'yu fullledik. Stu'yu ana hesabımda bile fullleyemedim daha. Hadi oğlum. Evet, bir bonus dedi. Büyük kutuyu gönder diyoruz. Jort. Mega kutu diyoruz ve yanıyor. Artık ne olur oğlum. Ne olur. Haydi Amber. Haydi Leon. Aksesuar. Ekstra yardımcı. 52'ye geldik ve olmuyordu. Haydi gençler, yolumuza devam. Coştur bizi. Çıldırt bizi oğlum. İnanıyorum ben. Hala inanıyorum gençler. Bir efsanevi gelecek. Yak bizi Amber, kudurt bizi Amber ya da Leon. Aksesuar patlayan yumak. Abi elim ayağım titriyor. Hadi lütfen. Olmadı ve 57'deyiz. Yolumuza devam. Savaş kutusundan çıkmadı. Haydi bakalım, büyük kutu çıkmadı. Bir büyük kutu daha yine çıkmadı. 60 numaralı megadan çıkmıyor hiçbir şey. 61'e geldik. 62'ye geldik ve yanıyor. Hocam lütfen. Hocam lütfen yak bizi Amber, kudurt bizi Amber ya da bir Leon.
Tüh be!
Aksesuar karşı konulmaz çekim. Elim ayağım titriyor. Kaç oldu be? Evet, savaş kutusu Jort. Büyük kutu yanıyor. Büyük kutu yanıyor gençler. Haydi oğlum. Yıldız gücü iyileştiren rüzgar. Abi kaç tane çıkarttık? Bir tanesi de karakter olsun. Olmadı. Büyük kutu çöp. Mega çöp. Ve 70'e geldik. Evet gençler, parmak yanmaya başlıyoruz. Parmak yakmaya başlıyoruz. Lütfen diyeceğiz, yine çıkmadı. Lütfen diyeceğiz, yine çıkmadı. Lütfen diyoruz, yine çıkmıyor e. Hadi aslanım be. Kendine gel be.
Kendine gel be. Yok, çıkaramadık. Ve gençler ben bu şekilde bitirmek istemiyorum. 360 elmas daha aldım. Ve hepsiyle mega kutu açacağım. Haydi bakalım. Öncelikle gönder diyorum. Bir yandı. Tamam, kaç kaldı? 318. Hocam lütfen ya. Hak ettik ya. Lütfen. Bir de 0. İlk gençler lütfen diyoruz. 2'de 0. Ve lütfen diyoruz. 3'te 0. Abi ben ne yapayım ya? Ben ne yapayım? Evet gençler, bir de büyük kutu gönderdik. Hiçbir şey çıkmıyor. Yok. İnat etti. Vermeyecek çirkef oyun. Ve gençler pes etmiyorum. Son kez, son kez sizlerle bir 360 elmas daha çekiyoruz. 4 mega kutu daha açacağım. Artık bu sefer de olmazsa harbiden de benden bu kadar gençler. Haydi oğlum. Brawl Pass'ı baştan sonuna kadar açtık. Kupa yolundaki bütün hepsini baştan sona kadar açtık gençler. Yani ben daha ne yapayım baba?
Ağlama lan! Ağlama lan, devam et, ağlama.
Ben daha ne yapayım? 280 kaldı. Haydi artık bir Amber bir de Leon istedik. Çıkabilir. Hocam. Bak oranımız çok güzel. Haydi. Abi yeter be. Ne şeymiş ya. Sinirli kovan geldi gençler. Son şanslarımız artık. Üçüncü megayı da açtık. Bir yanıyor hocam lütfen. Amber ya da Leon. Yak bizi Amber diyoruz. Gölge desteği. Arkadaşlar böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok ya. 128 elmasımız kaldı. Haydi oğlum. 3 yazdı. 3 yazdı. 3 yazdı. 1. Yıldız gücü hocam. 3'ü de lütfen yıldız gücü olmasın. Dondurucu buz. 2. Hocam lütfen bal petiği. 3. İşte bu. Leon! Yeni animasyonuyla Leon! Yeni animasyonuyla Leon oğlum! Ümidi man! Boom! Son Leon bükücü. Son Leon bükücü. Çıkarttım 15. Leon. İşte bu ya. İnandım hesabıma ya. İnandım ya. İnandım hesabıma. Ben bu hesaba inandım. Ben bu hesaba sarıldım. Ben bu hesabı okşadım. Ben bu hesabı öptüm gençler. Çıkacağını biliyordum bu videoda.
Bizden tabii ki 190, 190 daha, 380, 80 daha, 460 TL aldı bizden Leon için ama çıkarttık mı çıkarttık. Yeni animasyon da çok güzel lan. Yeni savaşçı Leon. İşte bu. Dur arkadaşlar, bitmiş yani, normal hesap olsaydı al var ya 8 falan yazacaktı. 8 veya 9 yazacaktı. 3 yazdırdık be. Normalde 5 öğe çıkıyor. 3 de ekleyelim 8. Gençler full bir hesap olmasaydı normalde 8 yazacaktı. Ama yeni animasyonuyla Leon'u çıkarıyoruz. İşte bu be. Arkadaşlar son paramı da harcıyorum artık. Boom dedik. Ve gençler Leon'umuzu çıkarttık. Hesabımızı neredeyse fullledik. Sadece Amber kaldı. Leon bükücü yeni bir Leon da çıkartmayı başarıyor. Bununla artık efsane kupa kasarım bu hesabımda. Gençler hemen şuradan oranımız kaça düştü? Hızlıca ona bakıp videoyu bitireceğim. Çok da düşmemiş. 00957'ye düşmüş. Çok da düşmemiş. Bir dahaki Brawl Pass'ı biriktirip L Amber'da çıkartacağım arkadaşlar. Daha fazla Brawl Stars için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. 1'den 70'e kadar Brawl Pass'ımızı açtık. Kupa yolundaki mega kutularımızı açtık. 380 TL'lik de mega kutu açtık. Ve sonunda söke söke Leon'u çıkarttık gençler. Leon için bir 20.000 like yardırın. Yorumlarınızda bol bol bekliyorum. Hayırlı olsun Ümidi abi diye. Buraya koyduğum videoyu izleyin. Ve buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.